Merhaba arkadaşlar, bir soru bir çözüm serimize devam ediyoruz. Bu seferki sorumuz şu şekilde: x bir tam sayı, x artı dokuz yüz doksan yedi bölü x eksi üç de bir tam sayı olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Evet, sorumuz güzel bir soru. Bakalım çözebilen çıkacak mı? Önce bir kendiniz çözmeye çalışın. Sonra çözüme bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, soruyu çözmeye başlayalım. Şimdi bu kesirli ifadeyi şöyle yazalım. Şuraya şöyle bir diyeyim. Sonra artı x eksi üç. Arkadaşlar x eksi üç ile biri çarparsam x eksi üç. Neyle toplarsam dokuz yüz doksan yedi olur? bin ile toplarsam. Evet, yani bu ifade bir artı bin bölü x eksi üçe eşit. Şimdi burada x'in alabileceği değerleri bulacağız. Fakat önce ben bini asal çarpanlarına ayırıyorum. Biraz sonra söyleyeceğim niye böyle yaptığımı. bin eşittir. bin nedir? on üzeri üç. on ne? iki çarpı beş. O zaman iki üzeri üç çarpı beş üzeri üç. Şimdi arkadaşlar e, tam bölen sayısını bulacağım. Tam bölen sayısı. Ne yapıyoruz? iki çarpı üstlere bir ekleyip çarpıyoruz. üçe bir ekliyoruz. Çarpı üçe bir ekliyoruz. Evet, ne yapıyor? iki çarpı dört çarpı dört. dört kere dört on altı. on altı çarpı iki otuz iki. Evet, otuz iki. Şimdi arkadaşlar şöyle, burası bin olmasın da size daha rahat anlatabilmem için beşi kullanmış olayım. beş bölü x eksi üç. Şimdi e, x eksi üç beşi tam bölecek. beşin tam bölenlerine bakalım. Nedir? bir tam böler, eksi bir tam böler, beş tam böler, bir de eksi beş tam böler. Arkadaşlar x eksi üçün bir olması için x'in ne olması gerekiyor? dört. Yani üç ekliyorum. O zaman üç ekledim. iki olacak. üç ekledim. sekiz. üç ekledim. Eksi iki. Şimdi burası sadece x olsaydı toplamları sıfır olacaktı. Toplamları sıfır olacaktı. Fakat x eksi üç için x'in alacağı değerler toplamı ne yapıyor? Her birine üç ekledim. O zaman dört çarpı üçten on iki olmuş oldu. Evet, şimdi burada kaç tane tam böleni var? otuz iki tane tam böleni var. Ben her bir tam bölene eğer üç eklersem toplam ne olmuş olur? otuz iki çarpı üçten toplamları doksan altı olmuş olur arkadaşlar. Evet, sorumuz bu şekilde güzel bir soruydu. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım anlaşılmıştır. Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.